Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Türkiye Yüzyılı nedeniyle paylaşım yaptı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan paylaşımda dünyanın en uzak coğrafyası da olsa ülkemizin şefkat eli yine orada. Sadece seksen beş milyon için değil, gönül bağıyla bağlı olduğumuz tüm coğrafyalar için Türkiye Yüzyılı başladı, kutlu olsun ifadelerine yer verildi.
Dünyanın en uzak coğrafyası da olsa, ülkemizin şefkat eli yine orada. Sadece seksen beş milyon için değil, can ve gönül bağıyla bağlı olduğumuz tüm coğrafyalar için Türkiye Yüzyılı başladı. Kutlu olsun.